Başlayayım ben böyle. Selamun aleyküm gençler. Motovlog'a hoş geldiniz. Bakalım nasıl bir vlog olacak. İlk denemem. Emre ve Bihter'le bugün DCT ve Africa Twin üzerine konuşmalarımız, sohbetlerimiz olacak. Ben motorun hazırlık evrelerini Emre'ye sponsor ettim. Emre sağ olsun her şeyi halletti. Hadi Bihter'cim. Ondan sonra o kadar rahatım ki yok işte lastik havasıymış, yok bilmem neymiş. Ben bunlara karışmıyorum. Gerek yok. Ben gerek yok mottosuyla hayata başladım biliyorsunuz. Emre, benim bu telefon tutacağımın sağ üst köşesinden telefon kaymış gibi duruyor abi. Bu anlam veremedim. İki rekat bir duralım mı be? Abi
Niye oraya koyuyorsun ki?
cahil mi? Bekle. Şu bir dakika dur, şu telefonu alayım cebime koyayım o zaman iki rekat. Bekleyin.
Niye oraya koydun sen?
Tarzım bu. Kahretsin.
Saçım özlemiş mi?
Bekle. Bir saniye. Şimdi benimki DCT, ben ara gaz verirsem ikinizi biçer geçerim burada. Olmaz. Hadi gidelim. Hadi gidelim karakola merkeze. Canım istiyor her gece her gece. Oğlum çamur geldi üstüme ya. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün motosikletli çift ve motorcu kafalar sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün nerelere gidiyoruz? Benim top case'imi kapattın mı sen Emre? <laughs> Çok iyi. Her şeyi birilerinin yapmış olması beni çok mutlu ediyor. <laughs> Tamirci abiler kolay gelsin. Ben her zaman ortadayım. Tarzımız bu. <laughs> Hocam bize motor sürmeyi öğretecekmiş. Emre Hoşgör ve Bihter'le beraber bugün Kemerburgaz Kent Ormanı'na gidiyoruz. Gördüğünüz gibi kendileri burada. Mutlu akşamlar spor severler edasıyla gidiyoruz. Motoru yatıracaksın, tamam mı? Bunu eğitimde öğretmezler. O eğitimdekiler otursun kahve içsin. Onlar egolarıyla sizi ezmeye çalışsınlar. Siz eğitim aşkıyla gidin, onlar size ego kassın. Gördük, görmeye devam edeceğiz. Yeni videolarımızın haberini veriyorum size şimdiden, haberiniz olsun. Yanına gel bakayım derken her zaman sağ yanındayım canım. SA. Evet, benim ayakkabılarım yeni. Topuklu ayakkabı giymişim gibi. Şu. Gördüğün gibi ayaklardan bahsediyor şu anda Emre bana. Yanaş mı? Tamam. Şşş. Kuyruk sokumuna, Emre'cim kuyruk sokumuna doğru otur diye bir tabir kullandı bana. Siz nerenize doğru oturuyorsunuz? Lütfen yorumlarda belirtin.
Evet, bugün güneşli bir gün, yazdan kalma bir günümsü ama hava çok soğuk. Benim gibi bir adamın bu havada sürmüş olması 6 derecede gerçekten yani biz yıllarımızı verdik biliyorsunuz, biz bu motto ile çıktık yola. Bu havalar bizim için hiçbir şey. Biz çamurdan çıkıp poz veren, o çamur tanelerinin damlacıklarının memelerden süzüldüğünü hissettiğiniz o fotoğraflar var ya, işte ben de onun motor versiyonuyum. Ondan sonra durumlar böyle. Bugün çok şükür ki Bluetooth interkomdan üçlü interkomumuzu bağlayabildik. Çok şükür.
Soldan yardır aşkım. Sağda. Burası müsait.
Burası müsait dedi Emre. Sağa gel dedi.
Sinyal yapmazsın be kardeş.
Şimdi sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, şu yerdeki düz çizgileri görüyorsunuz değil mi? Bunlar bombeli. Bombeli olduğu için motorla bu bombelerin üzerine çıktığınızda motorunuz sağa sola atıyor kendisini. Bunlara çok dikkatli olun. Normalde sürücüleri uyarmak için şerit değiştiriyorsun, aman dikkat et dedikleri için böyle bir tasarım yapılmış. Ama motorlar için bu bayağı sıkıntı. Hele hiç bilmeyenler için çok daha büyük sıkıntı. O nedenden dolayı bugün size uygulamalı olarak bunları göstereceğim. Ben de çok sallıyorum. Bu da benim hafiften de olsa tecrübe etmediğim bir konu olduğu için bayağı motoru tanıma aşamasında böyle fanteziler falan filan dostlar. Şimdi bugün kent ormanına gidiyoruz. Kemerburgaz. Aldık termoslarımızı vesaire. Ondan sonra çikolatalarımızı, şokelli ekmeklerimizi aldık. Bugün gidiyoruz. Önde Emre'yi görüyorsunuz her zamanki gibi orta şeridi ortalamış bir vaziyette. Ondan sonra gidiyor kendisi. Bugün Emre'leri konuk alacağız. Ben de Emre'lere konuk olacağım. Bugün böyle kardeş kanallar günü yaptık. Ondan sonra Bihter mercimekli köfte yaptı. Solu kapat aşkısı. Emre ile Bihter kendi aralarında böyle aşkım diye konuşuyorlar. Benim hala bir aşkımın olmaması ama aşkımın üzerinde olmuş olmam beni gerçekten çok memnun ediyor. Motosikletler farkındaysanız ben Emre'nin çaprazındayım. Genelde sağında değil sonunda durmam lazım Emre'nin. Benim Tamam, sola geçiyoruz. Benim Emre'nin aynen şimdi fermuar düzeni Emre'nin solunda olmam lazım. Evet oldu. Çünkü yine Emre beni rahat görsün. Bihter de benim çaprazımda, sağ arkamda. Gayet güzel bir şekilde zincirleme, zip dediğimiz sistemle gidiyoruz. Yani bunları eğitimde gösterirler ama çok büyük, çok büyük ego yemeniz lazım. Yani normalde eğitimde bunu siz öğrenene kadar hocanın bütün egosunu, bütün o çay kahve içtikten sonra yutkunma sesini falan duyuyorsunuz. Ondan sonra size bunları öğretiyorlar. Yani evet geldi.
Ayaklarım böyle.
Frene basıyorum Bihter.
Şu an basabiliriz değil mi? Şu an.
Şu an basabiliriz.
Giderken ayaklar.
Ben giderken ayaklar şey yapacağım. Süpermen gibi uçacağım. Şey var ya, CG'ciler. Buradan.
Duruyordu sağ ayağı uçuyor.
Hadi. Hadi. Ama dikkatli olalım gençler, böyle olmaz. Bunları eğitimde göstermezler trafikte geçerken. Eğitim gösteren hocalar çünkü bazıları şeyler, nasıl diyeyim, egolular. O yüzden çok sinirliyim aslında, biliyor musunuz? Geçen gün böyle bir eğitime gittim. Eğitim öğrenmeye gittim daha doğrusu. Hani fiyatı falan nedir, ne öğretiyorlar falan filan. Hayal kırıklığına uğradım sevgili arkadaşlar. Çok enteresandır. Yani şimdi farkındaysanız ben bu kanalda sizlere hep böyle birilerini tavsiye ediyorum. Birilerine bir şeyler yapıyorum. Diyorum ki arkadaşlar bu insanlar işini hakkıyla gayet güzel bir şekilde yapan insanlar diyorum ama tam onlardan birisini size önerene kadar tam önerecektim ki dedim ulan gideyim bir konuşayım bakayım nedir neyin nesidir. Yani size şöyle söyleyeyim. Ego iyi bir şey değildir arkadaşlar. Değildir yani. Olmadığı için de insana maalesef sevgi yerine nefret kazandırır. Birisine ego ile yaklaşırsanız nefret kazanırsınız. Ki nitekim de benim de nefretimi kazandı. Ben de böyle bir konuyla alakalı orayla bağlantımı kestim. O yüzden eğitim veren, gerçekten egoyu sıfıra indiren, gerçekten karşısındakini bir kardeşi gibi gören, bütün bilgileri onunla paylaşan eğitmenlere buradan selamlar olsun. Bakın benim motosiklet hocam var mesela ehliyet alırken. Buradan Vadim Özyurt sevgili hocam. Hala her motor aldığımda onun yanına giderim bir el öpmeye. Hocam derim selamlar. Nasılsınız derim falan filan, böyle halini hatırını sorarım. Onun dışında evet.
Ey daha nasılsınız?
Ah geldi bu da arkamızda şarkı söylüyor. Keşke şu interkomların videoyu aktarabilsek, ne gülerim var ya millet. Hey daha daha nasılsınız diye şarkı söylüyor ya. Arkadaşlar mesela Bihter'in o bir önceki videomuz var ya, bizim offroad videomuzun birinci bölümünde. Bihter motosikletleri böyle bir hayvana benzettiğinden dem vurmuş. Tenere'yi miğferli bir şövalyeye ama gül gibi kocasını da artık neye benzetti söylemiyorum. Yani ne diyeyim? Ne diyeyim? Afrikalar güzel ya. Bunlar Seko abi şey demiş orada. Ben videoyu detaylı izlediğimde şuralara bırakıyorum bir yere. Şu kısımlara falan bakın. Oralara bir yere bırakacağım. Birinci bölüm bir izleyin offroad'da. Neler yapılmaması gerektiğini benden öğrenebilirsiniz. Yapılması gerektiğini de Emre'den öğrenebilirsiniz. Ondan sonra Bayağı güzel. Şimdi Seko abi Tenere'den bahsederken Afrika'nın girmediği yerler. Hani Afrika ile anca Aydos'a gidersiniz. Tenere ile Ovacık dağlarına çıkarsınız gibi böyle bir laf söylemiş. Ya şimdi o da bir değişik bir bakış açısı diyelim Seko abiye. Ne diyeyim abi yani Afrika'nın tenezzül etmediği topraklar diyelim oraya da. Öyle söyleyelim. Evet, hava soğuk. Yumuşak G yok. Soğuk derken yumuşak G yok, düşünün. Canım motorum özlemişim ya. Canım benim mavişim ya. Hocam botlardan hiçbir şey gelmiyor. Hava gelmiyor. Botlarım da Forma'nın Air 3 modeli. Moto Max'ten aldık. İndirimli fiyatta tenzilatlı aldık. Ondan sonra yazlık şey aldım. Arada böyle kumaşları mumaşları var. Ona da baktım, tereddüt ettik. Dedik hani ne yaparız ne ederiz, en ufak bir yağmurda çamurda su geçirir mi? Hayır. Teknolojisi su geçirmeme teknolojisi üzerindeymiş. Dedik okey o zaman hocam, yapacak bir şey yok, alalım dedik. Motor botsuz olmaz. Ekipmansız motora geçmeyin gençler. Ekipman olmadan olmaz. Ne olursa olsun. Bazı arkadaşlarımız var, sıfır ekipmanla motora binip bana bir şey olmaz deseler de bu iş olmaz abi. Sıkıntı. Motor baksana. Yani üzerinde altında 300 kiloluk bir makine var. Allah muhafaza bir şey olduğu zaman senin üzerinde ciddi manada koruyucu ekipmanların ve kaliteli olması lazım. Sevgili Barkın abinin bir lafı var. Diyor ki arkadaşlar önce ekipmanı dizin sonra motorunuzu alın. Bu çok önemli. Değil mi Emre'cim bu arada? Aynen öyle. Ekipmanı dizmeden motoru almak, geri kalan parayla git kredi çek motorunu, istediğin motorunu al ama ekipmanda acıma. Ekipmana verilen paraya acımazsın. Evet, artık ekipman içinde kredi çekebilir. Bunlar ne böyle offroad şeylere giriyorum, asfaltlara giriyorum işte. Emre neyse. Evet. Kafayı yormam, soluna bakmam, ben adam olmam. Adeli gönlüm neler istersin.
Seni yoluna tamam.
Arka frenim yok. Arka frenim yok şu an. Çalışmıyor.
Çok üstüne basılı mı kaldı yoksa?
Bilmiyorum ama şu an çalışmıyor arka frenim.
Basılı mı kaldı bak. Ama arka fren lamban yanıyor.
Şu an yanıyor mu?
Evet yanıyor.
Söndü.
Bıraktım evet. Bir şey diyeyim mi? Bırak. Sen ayağın üstünde kalmış olma ihtimali var mı?
Hayır, hayır, hayır.
Hidroliği ısınınca şey yapar abi. Afrika'larda vardır bu.
Sana
Senin büyük ihtimal frenin üstündeydi. Sen fark etmeden o basılı kaldı ve fren hidroliğin ısındı. Fren hidroliğin ısındığı için şu an işte sen basma bir düzelecek o da.
devam. Sola mı sapacağız?
Sola döneceğiz ama şu an kırmızı yanıyor zaten. Arkamızda kaldı.
Sen şu an arka frene basma. Biraz bekle.
Tamam. Şu an yalama olmuş gibi arka frenim.
Tamam, hiç kullanma sen şimdi onu.
Tamam.
Çünkü ayağım yolda da ortadaydı, öyle duruyordu sanki.
Bilemedim. Ayakkabıdan dolayı.
Hissetmiyorsun çünkü.
Aynen.
Sen arka frene hiç kullanma gidene kadar temkinli git. Benim dediğim gibi bas peki.
Tamam.
Ona bir şey yok yani, korkma.
Okey. Tamam.
Normal o Afrikalarda böyle.
Evet. Şu an sadece ön frenle idare ediyorum hafiften. Dokunuyorum.
Tamam, ben sana mesafe bastım zaten.
Ya yine çamura soktun bizi Emre. Yine çamura soktun. Abi ama böyle olmaz ki. Şimdi biz... Hayır, bir de bir şey söyleyeceğim. Ben ayakkabımı yeni aldım. Evet sevgili dostlar, yeni ayakkabı aldığınız zaman gördüğünüz gibi arka fren balatasına istemeden basıyor, baskı uygulayabiliyorsunuz. Ve bu da sizin arka... Yanıyor mu? Basmıyorum. Ah. Emreciğim, az önce sana bu kızla evlen diyordum ya. Unut. Abi bilmiyorum. Yani bir yolu olmalı bence evlenmemenin. Allah'ım ya, arka frenin yanıyor diye bana laf ediyor kız. Bir yandan kalkmış. Bak bak, son dakika böyle rogar kapağını görüp hareketler yapıyor falan. Ama ben böyle işte bu. Bir Erkinyesil gibi geçtim şeyden. Kasisten. Ben öyleyim abi. Ben Erkinyesil gibi olacağım, karar verdim. Ama iş Toroslara gidip hacı olmak lazım. Direkt öyle başlayayım diyorum. Toroslara gideceğim. Orada derme çatma eşyalarla bir şeyler yapmayı öğrenmem lazım. Erkin abi ne yapıyorsa ben de aynısını yapıyorum zaten. Yapacağım. Derme çatma sıfır bütçeyle şey yapacağım. Karavana param yetmez Erkin abi. <laughs> Orada tıkanır kalırım. Orada yollarımız ayrışır abi.
Merhaba, merhaba, merhaba abiler, merhaba köylü ablalar, mandalar, mandalar. Oo, köpekler, canlarım benim, canlar.
Mandalar yuva yapmış yazdı gene. Bak mandalar otluyor abi.
Evet, şu an Toroslar yolundayız. Acaba Erkinyesil'i görür müyüz? Erkin abi, Erkin abi, neredesin Erkin abi? Bak, abi Erkin abi dedim mi aklıma böyle o da şey geliyor, ova geliyor. Windows'un wallpaper'ı gibi. Direkt. Bakar mısın? Kesin buralarda bir yerdedir o. Ya bir kamp yapmıştır. Ya bir şeyleri toplayıp sıfır bütçeyle ev yapmıştır. Vallahi Erkin abi sana çok özeniyorum. Seni çok seviyorum. Yani hakikaten ciddi manada. Hele zaten Erkin abi bize şu YouTube platformunda tek destek veren adamdır. Bu vefayı da unutmuyorum hiçbir zaman. Gerçekten herkese böyle videomuzu gönderdiğimizde bir Erkin abi döndü bize, biliyor musunuz? Bir Erkin abi. Erkinyesil denemetahtası. Nokta. Düşün, motosikleti çift bile dönmedi yani. Düşün, o kadar. Durum o yani. Tabii. Dönmeyiz, doğru.
Yolda köpek var, dikkat.
Nerede? Oturuyorlar. Bunlar tipiş ya. Ama o sote de ha. Bunlar sote de ha hocam. Abi bir şey söyleyeceğim. Kemerburgaz bu kadar uzak mı ya hocam? Kaç kilometre takribi?
20 falan.
Geldik zaten 20 kilometre.
Hayır.
Ya pitrellalara bak. Ya bu köpeklerin şapşık halleri, yüzleri beni çok sevindiriyor ya. Hepsini evime almak istiyorum ama zor. Vallahi billahi ya. Baksana hepsi oturmuşlar. Top işlerim benim. Şey alırsınız. Ben basmam. Abi viraj ama viraj. Virajda nasıl basayım? Görmediğim bir yola nasıl basabilirim ben?
Yol boş gelin.
Tamam.
Gelmeyin, gelmeyin.
Ulan.
İğne deliğinden beni geçirdin Emre şu an az önce, biliyor musun? İşte dostlarınızı seçerken de lütfen dikkatli olun, tamam mı dostlar? Çünkü
Şu an araba geliyor bir daha.
Bihter arkada kaldı. Tırın arkasında. Minibüsten sonra çık gel. Aynen, minibüsten sonra gel.
Gel aşkım gel gel.
Gel.
Gel yol boş gel. Gel abla. Nasıl bir yer bulalım kendimize?
Valla şey masa olsun. Masa olsun yeter. Gerisi. Emre buraya nereden gireceğiz? Yine para mı vereceğiz buraya ya?
Evet.
Neden?
Ya bir ters yapmasana.
Ya şu açıdan para vereceğim. Kış sezonu ya, o açıdan diyorum. Ha geldik. Bismillahirrahmanirrahim. Geldik yine.
Hocam sana parkur yapacağım.
Neyse.
Dıkın dışın dıkın dışın devam açıyorum.
Diğer taraf çalışmıyor mu yani?
Tek tek geçin ha, kafanıza iner. Burada şey var, Serçe Burger var kızlar.
Aa.
Tabii.
Dönüşte. Dönüşte akşam yemeğine tekabül eder. Yeriz. Evet. Evet, kent ormanına geldik. Buranın burgerı güzel mi dedin Emre'cim?
Vallahi var sadece. Bilmiyorum.
<sighs> İyi, bakarız. İş.
Ay! Pastırma yok bizi! Ne yapıyor?
Geri zekalı. Geri zekalı. Arkada gördük canım, gördük.
Gördünüz mü ya? Ay nerede? Haksız mıyım ya?
Haklısın canım, haklısın. Haklısın.
Pis herif ya. Bir şey rica edeceğim.
Artist.
Üçümüz de yan yana sürebilir miyiz?
Gel.
Yavaşlayalım da.
Gel.
Güzelce yavaşlayalım. Hadi gel.
Gel. Gel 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 gel.
Kafayı yemiyor da.
Gel canım sen gel.
Geçiyorum.
Geç. Geçtim. Ben de geçtim.
Kapatacağız. Yok, hiçbir yere gidemeyecek o.
Geliyor. Ya gel.
Gel. Ha, nereye geldik şimdi yine? Nereler hocam? Kent ormanını gerçekten çok sevdim ben ya. Bak buralar güzel. Çardaklı mardaklı Emre.
Ha, gel.
Güneş vuran bir yere oturmam.
Gölün kenarında oturacak yer var mıydı abla?
Var. Ya video için de rahat yerler. Şimdi bak Ali abi, bakış. Sola kafanı tamamen çeviriyorsun, gideceğin yere bakıyorsun. Motor gider, sen korkma.
Oğlum öyle şey mi olur lan? Motor gider.
Bak, bak nereye bakıyorum şu an? Gördün mü?
Vallahi gidiyor.
Gider abi.
<laughs> Gidiyor. Gidiyor ama <laughs> ben virajı dönüyorum. <laughs> Ben gidiyorum ama ben gidiyorum. Motor gitmiyor falan oluyor. Düşünsene motor bir yana. <laughs>
Ali abiye bakarsan hiç dönemiyor.
Benim motor sürüşüm şey gibi böyle hani yazlıklarda havuza inen teyze olur ya, kafası böyle bağlı. Ortada böyle Neriman ablalar gibi. Benim motor sürüşüm o.
Sağa döndü. Abla ezer bak, buna dikkat, bu biraz sakat.
Evet. Evet. Nerelere geldik, nerelere? Bu sizin buluştuğunuz yere geldik şu an.
Aynen.
Aynen. Buralar daha soğuk, rakım da yükseldi.
Gölün oraya bir inelim.
<sighs>
Gölün orası güzel.
Evet. Emre ile Bihter'in buluşma yaptıkları yere geldik. Hala bakalım oradalar mı?
Tamam.
Evet abi, Emre evden yol tarifi paylaştı bütün Instagram'da. Biz de anasını satayım.
Hala bizim bıraktığımız gibi.
Biz de anasını satayım. Önce Emre'lere geldik. Emre'lerden buranın yolunu tarif ettik ya. Bütün takipçi böyle gelebilir mi ya? Öyle ayarlamış rotayı, öyle vermiş Instagram'a adam. Önce Emre'lere gidiyorsunuz, oradan buraya geliyorsunuz. Neresi olursa fark etmez. Ah. Hadi bakalım Demet Akalın.
Hiç gazı kesme. Devam ki.
Hocam. Hocam. Çok sert yerler buralar. Erkinyesil! Yok burada. Burada yok. Erkin abi yok burada. Olsaydı kesin bir ateş falan yakmıştı bu saatte. Çok seviyorum abi adamı ya. Vallahi bak Erkin abi. Eğer izliyorsan seni çok seviyoruz. Bir tanesin. Dönüyor muyuz buradan?
Aha, aha aşkım aşağıda.
Hocam aşağıda Mevlüt var. Biz bence buraya koyalım. Gel bak şu köşe çok güzel. Ha?
Aşağıda banklar boş.
Boş da. Bence şura güzel abi. Gelsene tam burası.
Banklar ıslak. Altlarına battaniye koy.
Bende var bir şey yok. Evet bankları ıslak ama burası çok güzel abi.
Perdeye oturmayacağıma yemin ederim.
Bir şey söyleyeceğim. Burası çok güzelmiş ya hocam. Ha? Emre?
Neresi?
Bak motorları ne yapalım biliyor musun? Sen kafayı bana şöyle ver, arkası orayı göstersin. Şöyle çapraz koyalım.
Ben de göle süreyim o zaman.
Sen de buradan aşağı in Bihter, göle sür. Ulan ben buradan aşağı gelsem var ya bak. Ben buradan aşağı bu motorla insem daha karşıma benim motor falan çıkarmayın kardeşim. Aşarım yani kendimi. Şu bak benim gibi böyle gel.
Of ya.
Bu motorun arka arkaya gideni niye yok? Mesela Goldwing'de var.
Ha, ortaya şey mi alıyoruz?
Banka alalım aynen. Öyle mi yapsak acaba? Bank mı alalım yoksa şey mi alalım? Normal mi?
Banka almayalım.
Tamam.
Otururuz. Biraz daha buraya koyalım.
O zaman sen dön abi oradan. Ben de şöyle geleyim. Şöyle yapalım Emre'cim. Gel ablam sen böyle gel. Nereye gittin oğlum? <laughs> Arkadaş ya adamın dönüşe bakar mısın? Ya bu Emre var ya tam şov adamı yemin ederim ya. Bihter arkama bak bakayım, geliyorum. Geleyim mi daha?
Devam et, devam et. Hızlı hızlı devam et. Et, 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 et.
Tamam. Oldu. El frenimi de çekeyim şuradan. Heh.
El freni amına koyayım.
Hocam. <laughs> Sende var mı el freni? Yok değil mi? Bende var. <laughs> Hocam ne vitesi ya. Yıl olmuş 2022. Hadi bakalım birazdan videoya geçiyoruz.